Beşiktaş'ın Brezilyalı savunmacısı Marcelo Guedes antrenmanlardan sonra ekstra çalışmalar yaparak milli maç arasında kendini hazır tutuyor. Siyah beyazlılarımızın hazırlıkları sırasında takımın kondisyoneri Miguel'le birlikte çalışan Marcelo topla çalıştı. Başarılı oyuncu öncelikle minyatür kaleleri yerleştirdi ve daha sonra futbol toplarını sıraya dizdi. Kondisyoner Miguel'le paslaşan Marcelo, daha sonra belirli noktalara yerleştirdiği minyatür kalelere şut çekti. Geçtiğimiz sezon Osmanlıspor'la oynanan şampiyonluk maçında attığı iki golle yıldızlaşan Marcelo'nun ekstra yaptığı antrenmanda şut çalışması yapması dikkatlerden kaçmadı. Brezilyalı savunmacı antrenmanlar sırasında vatandaşı olan Anderson Talisca ile de yakından ilgilenerek takıma yeni katılan oyuncunun uyum sürecini kısaltıyor.